Babaanne,
Efendim.
seçimler yaklaşıyor, oy kullanacak mısın?
Evet. Kullanacağım tabii. Oy namustur yavrum. Oy namustur. Sade namus aile arasındaki değil. Oy da namustur. Oyunu vermeyen insan, dönek olan insan namussuzdur. Hangi partiyi tuttun, destekledinse o partiye oyunu ver. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim, Cumhuriyet Halk Partiliyim, Cumhuriyet Halk Partiliyim. İpe götürseler yine aynıyım. 90 yaşındayım, yine aynıyım, yine aynıyım. Ah, dönmem ben.
AKP'ye oy vermeyenler münafıktır dedi Cumhurbaşkanı. Sen ne diyorsun?
Münafık onların kendileri.
Hı.
Bizlerde münafıklık yok. Çünkü biz dürüstüz. Arımızdan, namusumuzla çalışıyoruz, arımızdan, namusumuzdan yiyoruz ve arımızdan, namusumuzdan da oy veriyoruz. Dönmüyoruz. Saç ekmeği değiliz biz, o yanı bu yanı dönelim, satılıkta değiliz. Herkes parayla satılıyor. Kim 50 lira fazla veriyorsa ona dönüyor. Biz öyle değiliz. Aç kalırım, satılmam. Tamam mı yavrum? Ha.
Tamam babaanne.